Önemli zaten ya. Benim sesim çok olmasa da olur. Evet, sizi Alperen'le tanıştır. İsmini kullanabilirim değil mi?
Tabii.
Söyledim ama.
Tabii tabii.
Şimdi Alperen, biz ne zaman ilk geldin sen?
Yaklaşık iki buçuk ay oldu herhalde. Üç aya yakın oldu.
İki buçuk ay oldu.
İlk geldiğimde.
Alperen geldiğinde yani gerçekten ben de ona çok üzülmüştüm. Ciddi sıkıntıları vardı. Daha önce iki kez opera olmuştun.
Evet.
Ee, anal fissür ve buna bağlı iki defa opera olmuş. Bir tanesini lokalle olmuştun galiba değil mi? Hafif bir uyku haliyle olmuştun muayenehane şartlarında.
Hı hı. Hı hı.
Neyse, geçmişte iki tane ameliyatı var ama Alperen geldiğinde çok mutsuzdu. Bana anlattıklarını bir anlat, sıvı besleniyorum diyordun. Hani hayat...
Şöyle en başından anlatayım ben.
Hı.
Ee, ilk başta da ben bende kronik bir kabızlık vardı.
Hı hı.
Ondan dolayı oldu bu hastalık. Ee, doktora gittim. Opera edeceğiz dedi. İşte üç tane parça alacağız dedi vesaire. Parçaları aldı ama hastaneden ben direkt eve gönderildim. Yani bir saat içinde evdeydim ameliyattan sonra.
Hı hı.
Uyuşturucunun etkisi vardı. Herhangi bir sorun yaşamadım ama o etki geçince yani üç gün uyuyamadım ben. Öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Kanama vesaire, tuvalete çıkamıyorum. Yani bu süreç benim için bir ay sürdü. Ben bir ay boyunca evden dahi çıkamadım.
Hı hı.
Yani ağrılarım azaldığı için çıkmadım. Ağrılarım hafiflediği için çıktım ve bu süreç devam etti. Sonra doktora tekrardan gittim. Bu sefer dedi ki anal fissür oluşmuş dedi. Tekrardan bir ameliyat yaptı beni. Hatta o ameliyatı
Tabii buralarda biraz soru işareti var. Acaba ilk ameliyatın hemoroid için mi yapılmıştı? Sonrasında mı anal fissür oldu?
üç tane parça aldı, onu biliyorum. Hatta bana da gösterdi.
Parça aldıysa sanki hemoroid gibi aslında ama neyse tamam, sonra ikinci kez gittin.
Evet. İkincide aslında ben muayeneye gittim. Parmakla kontrol edemedi. Dedi ki bayıltıp yapalım muayeneyi. Tamam dedim. Kalktığımda ameliyat olmuştum. <laughs> Bilmiyordum yani, hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
O, o kadar sancılı geçmedi. Yani lazerle e, fistüre bir şey yapmış, işlem yapmış.
Hı hı.
Ondan sonrasında evime gittim. Yine bir hafta bir sürecim vardı. Sonrasında ama yine geçmedi benim acılarım. O doktora tabii tekrardan gitmek istemedim. <laughs> Yani üçüncüye olmaz diye.
Hı hı.
Size geldim. E tabii aradan yine bir yaklaşık bir sene geçti.
Hı hı.
Size geldim. E, siz ilk başta...
Ama bir senen böyle geçti değil mi? Rahat tuvalete çıkamayarak geçti.
Yok yok tabii ki.
Düzelemedin, sıvı beslendin.
Yani şöyle hatta e, bazen işte tuvaletim böyle planlamam gerekiyor. İşte akşama getireyim ki gece yatacağım. Çünkü sabah çıkarsam o gün işim olsa dahi gidemiyorum işime.
Hı hı. Hı hı.
O kadar kötü bir durumda. Sonrasında size geldim. E, siz ilk başta zaten ilaç verdiniz bana.
Seni ameliyat etmek istemedim çünkü ne olduğunu bilmiyorduk.
Aynen.
Hiçbir ameliyat raporu yoktu.
İlk başta ilaç verdiniz. Onları kullandım. Yani anlık böyle bir rahatlama oldu ilk kremlerde vesaire ama yine tabii ki de şikayetlerim geçmedi, hatta arttı. Arttığında ikinciye geldim zaten ameliyat olmayı istedim.
Hı hı.
Siz de uygun gördünüz. Sonra araya bayram girdi. Bayramdan sonra ameliyat oldum. Ameliyattan sonra korkuyordum çünkü diğer ameliyattan sebep.
Çok ciddi travman vardı tabii.
Ama yani onda on yaşadıysam bunda bir yaşamadım, öyle söyleyeyim. O kadar büyük acılarım olmadı.
Hı hı.
Tuvalete rahat çıkabildim vesaire. Zaten ilk gün ameliyat oldum. Ondan sonraki gün evdeydim. Evde lavaboya çıktım.
Hı hı.
Çok rahat çıktı.
Sadece
Şimdi ama şey söylemek istiyorum. Şimdi Alperen buraya birkaç kez geldi. Her defasında da farklı bir yakınıyla geldi. En son e, ameliyat olduktan sonra yatağına çıkınca yanında babası vardı. Hocam dedi, geçen seferki gibi bu çocuk ağrı çekecek mi dedi. Sen ayılmaya çalışıyordun odada.
ben az az çok ay- hatırlıyorum.
Tabii şimdi bu travmatik şeyler beni de etkiledi açıkçası. Yani e, acaba diyorum ağrı eşiği mi bu çocuğun çok düşük, yoksa yaşadığı şeyler gerçekten hani ciddi şeyler de var ama bu kadar ağrılı olmasını da ben de anlayamadım. Sonuç olarak e, ameliyattan ertesi gün çıktın tuvalete, rahat çıktığını gördün, ağrınsızın olmadı çok şükür.
Tabii.
Biz de şimdi bir kontrolünü yaptık. Yaralar zaten iyileşmiş, muayenesi çok rahat. E, artık öyle dar bir alan yok orada, çok rahat bir şekilde de zaten.
Zaten ilk geldiğimde yapamıyorduk yani.
Hı hı.
Canım acıyordu çok fazla çünkü.
Evet, muayeneyi yapamıyorduk. Şimdi çok rahat yaptık. Güzel. Şu an e, ameliyattan sonraki ağrın için on üzerinden kaç verirsin Alperen?
on üzerinden şöyle ben çok kötü gördüğüm için bir falan veririm. <laughs>
<laughs> Onu da merak ediyor ya insanlar.
Ya o yüzden yani dayanılmayacak bir şey değil. Gerçekten değil. Hani normal hayatınızdaki çektiğiniz acıların gerçekten yanında hafif kalır.
Hı hı. Evet.
Öyle söyleyeyim.
Ki e, sana biraz daha da olumsuz konuşmuştum ben ameliyata girerken.
Evet.
Hani herkestekinden daha farklı riskler de olabilir diye ama çok şükür olmadı. Çok şükür bizim yakışıklının yüzü gülüyor. Çok sevindim, çok mutlu oldum gerçekten. Bazı hastalarla bir duygusal bağım oluyor benim. Alperen de benim için öyle. Çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Artık normal yemek yersin, biraz da kilo alırsın diye düşünüyorum.
Aynen kilo da almam lazım.
Alman da lazım çünkü gerçekten.
Ya öyle bir süreç ki insan yemek yemeye korkuyor gerçekten. Ya bir tabak yiyorum, doymuyorum ama yeter diyorum yani.
Hı hı.
Bırakıyordum. Şimdi o yok inşallah.
Canım benim. Bir hasta şey demişti, param var yiyemiyorum hocam diye.
<laughs> Doğru ama.
Aynen öyle ama gerçekten öyle.
Öyle. Doğru.
İyi. Bundan sonrası çok daha sağlıklı olsun inşallah canım benim.
İnşallah.
Güzel. Çok sevindim, çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki yapmışız ameliyatı.
İyi gerçekten ben de anlıyorum. İyi ki gelmişim yani.
<laughs> Teşekkür ederim Alperen'cim. Sağ ol canım benim.
<laughs> Rica ederim.
Anneciğine de çok selam söyle.